Ertuğrul!
Ses ver abi, ses ver.
Duyuyor mu?
Ben duyuyorum.
Kamera açık mı?
Evet.
Kamera ses algılama süper. Bak buradan bağırıyorum. Sesim ta dağlardan geliyor.
Evet. Şaban abi.
Evet, stres atmak isteyenler gelsin bu dağlarda bağırsınlar. Ulan belediye, ver şu isyanı. Bizim işler ne olacak? Balçıkaya ne olacak? Haykırıyorum. Evet, stres atıyorum, stres. Stres.
Evet, siz de stresinizi atmak istiyorsanız gelin böyle bir yere alın. Hafta sonları stresinizi atın.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Yenice Kaban Mahallesi'ndeyiz. 48.750 metrekare büyük bir arazinin içerisindeyiz. Etrafı ormanlarla çevrili zirvede bir yerdeyiz. Kadastrol yolu var. Arabayla içine kadar girdik. Araba burada. Evet. Bu manzara, dağlar, tepeler, Çanakkale, Bandırma o taraflar bayağı bir görünüyor burada.
Üst sınır.
Orası.
Üst sınır burası abi. Bu
Tamam, şuraya gidiyor mu? Bunlar orman herhalde.
evet, buradan aşağı iniyor.
Buradan aşağı iniyor. Buradan da şurası zaten.
Evet.
Buradan da böyle. Şu kısımda bayırlık var biraz.
Evet, burada bir bayırlık var gördüğünüz gibi. Buradan bayır iniyor, ondan sonra düzleniyor. Bu üst taraf düz.
Buralar güzel ama.
Evet, bu üst taraf düz.
Bak burası güzel. Bu kısım da güzel. Benim gördüğüm alanda hafif böyle güzel bir Yani
Evet, araç yukarıda, ağaçlardan gözükmüyor.
dağ evi ağaçtan yapacaksın. Bir de ATV alacaksın. Burada var ya, o kafa dinleyeceksin. Çeşmeyi de bulacağım burada. Depoya da suyunu koyacağım. 5 ton 10 tonluk depoya suyu da dolduracaksın. Burada dağ evi ağaçtan yapacaksın. Yazın böyle. Evet. Burada bağıracaksın, çağıracaksın. Bağıracaksın, çağıracaksın. Hey!
Evet, Şaban abi coştu. Ben yanına gideyim. Size yerimizi.
Tamam.
Ha, üstüme çıkma. Çamur pisliği. Bugün cuma değil mi?
Evet.
Bir anda yarın okul var gibi hissettim. Alır.
Gönül tezgahında şiir dokudum. İplik iplik nakışında sen varsın. Aşk yolunun kanununu okudum. Madde madde yokuşunda sen varsın. Fikir vadisinden bir ırmak geçer. Eğilir serviler suyundan içer. Bağrında ay doğar, zambaklar açar. Sessiz sessiz akışında sen varsın. Öz suyusun hayat denen şişenin, nedenisin keder ile neşenin. Sevda cephesinde şehit düşenin, donuk donuk bakışında sen varsın. Hep senin renginde görünür bahar, yaprakta yeşilin, gülde kokun var. Yama yama kalbimdeki yaralar, sıra sıra dikişinde sen varsın. Gidip de yorulma çok uzaklara, sen seni gel benim içimde ara. Umut güneşimin mor bulutlara, girip girip çıkışında sen varsın. Okuldan kaçmış. Evet, okuldan kaçmış. Dağa çıkmış, dağa sürmüş. Dağlar seni kurtarır mı acaba? Dağlar bağrına basar, dağlar. Kimse bağrına basmaz, dağlar bizi bağrına basar. Böyle yaklaştık yani, böyle tepedeyiz.
Evet abi, uzaktan bağırdın. Bilmiyorum ses geldi mi? Bayağı bir mesafe vardı.
Gelmiştir yani.
Şimdi
Kameranın uzaktan ses alma özelliği daha güzel. Değil mi?
Evet abi, şimdi tekrar senden bilgileri alalım.
Evet, burada güzel bak yani Güzel bir manzara var. Şöyle orada rüzgar gülleri de var. Biraz sisli, ben göremiyorum. Kamera yaklaştırsana.
Evet.
Acaba o taraf Çanakkale tarafı büyük ihtimalle. Çanakkale'nin hangi tarafıysa Karabiga tarafı da olabilir. Şimdi tam kestiremiyorum ama yani bakın yani ne kadar tepede ve yüksekte olduğumuz görünüyor. Yani arkadaki dağlar, sıra dağlar, tepeler hep görünüyor yani. Ha, belki şunlar Kaz Dağları olabilir. Şu arka taraftakiler tabii. Hani herkes diyor ya Kaz Dağları, Kaz Dağları Gönen'de yer tanıtıyorlar. Gönen'in sınırlarında işte Kaz Dağları falan filan. Tamam Kaz Dağı ama Kaz Dağı ileride yani. Ha, buraya yakın. Tabii burası Çanakkale sınırı olduğu için efendim işte Taban, Yenice o taraflara yakın yani oranın bir havası geliyor. Evet, burası güzel bir havadar bir yer, tepede bir yer. Alacaoluk yani Gönen sınırından Alacaoluk'tan Taban arasındaki bir yerde ve Taban'a varmadan zirvede tepede bir yer burası. Araçla girilebiliyor. Efendim aracı bıraktık. Etrafı ormanlarla çevrili. Yani arazinin şöyle söyleyeyim %70, %80'i çok güzel iş yapar yani. %80'ini burayı sürersiniz, ekersiniz. %20 şu alt kısımlarda şöyle biraz dikle kısımlar var. Oralar belki hani traktörle sürülmeyebilir ama oralarda meyve ağaçları falan ekilebilir. Yani %80'i hemen hemen çok güzel, düzgün bakın arazi. Tepede olmasına rağmen böyle burası düzgün bir sırt böyle. Yani şurası aşağı inen bakın güzel hafif meyilli bir yer. Yani şuralar güzelce bir temizlense. Ceviz nerede gördün mü aşağıda mı?
Ceviz aşağıda abi.
Ha, alt kısma ceviz ağaçları ekmişler.
Ceviz.
Onlar küçük herhalde, çok büyük değil.
Yani tam göremedim ama yani burada ağaçlar da var.
Alt kısımda belki o aşağıda bir yol vardı ya.
Göremediğim büyük ağaçlar kapatıyor. Oradan deneriz olmadı bir.
Bir de oradan bakarız eğer oradan görünüyor.
Bu arada rakım 680 abi burada şu an.
Ha?
Rakım 680.
680, evet 700 rakım yani Gönen'e göre Gönen'in en yüksek, işte Taban, Yenice'nin buraların da hemen hemen en yüksek, buralar zaten en yüksek yerler 700'lü rakımlar oluyor. İlk kar buralara düşüyor. Güzel bir hava, güzel bir oksijen. Doğanın tam ortasında, tam göbeğindeyiz. Yenice'ye bağlı Taban Mahallesi'nin bir tarlası. Burası güzel bir yer, oksijen deposu. Burası satılacak. Evet değerli dostlar, 48.700 metrekare bu tarla bizim tarafımızdan satılacak. Yani hayali olanlar, parası, hayalden öte parası olanlar. Parası olup da hayali olmayanların da işine yaramaz ki, değil mi? Yani adamın parası var, ha bankada, kasada, orada burada habire biriktiriyor, biriktiriyor. Bir şey yapmıyor, yatırım yapmıyor. Hep biriktiriyor. Sanki alacak onu mezara götürecek. Ya kardeşim al paranı kullan. Yani ekonomiye katkı yap. Çoluk çocuğuna, efradına, akrabalarına, çevrene. Hani onlara da darbe yedim, yapmam etmem diyorsa ya ki gir doğaya, evde kapanmışsın. Büyük şehirde kapanmışsın. Orada burada yiyorsun, içiyorsun, yatıyorsun, geziyorsun. Ya gir doğaya yatırım yap, ekonomiye katkı yap. Efendim bir şeyler yap yani, değil mi?
Evet, hayali olmayan insanlar da tabii parası olup daha, yani paranız olacak, hayaliniz de olacak. Burayı alacaksınız var ya, burayı cennet cennet yaparsınız. Yani dünyada cennet, tabii ki ahiret cenneti olmaz da. Yani ne olur yani bir ekoturizm değil mi? Yani bir ekoturizm kalkınma, buraya bungalov evler falan, örnek veriyorum yani tam doğanın içerisinde böyle var ya müthiş kafa dinlemelik bir yer yapar. Burayı güzel bir satarsınız veya pazarlarsınız veya kiralarsınız yani. Çünkü buralar %100 mutlak tarım arazileri de değil. Büyük ihtimalle burada böyle kırsal kalkınma olarak buradan faydalanabilirsiniz de. Evet, fikir bizden, para sizden. Evet, değil mi?
Evet abi.
Bizde o para yok. Bende o para olsa tabii yaptığım öbür işler olmamış olsaydı yani burada böyle bir bungalov köyü kurabilirdim. Bir ara Sakarya'ya gitmiştim ya, orada bungalov.
Evet evet.
Her yer bungalov olmuş ya. Her yerde böyle bungalovlar kurmuşlar. Böyle dağa, tepeye, bayıra, efendim göl kenarlarına falan. Yani o oralarda böyle yani ormanı bile kiralamışlar yani. Böyle insanlara böyle hizmet veriyorlar. Belediyeden işte devletten kiralamışlar. Bu tür izinleri almışlar. Ha, Gönen'de bizim buralarda var mı? Yok yani. Hani bu bölgede Balıkesir'de çok bilmiyorum. Belki Balıkesir büyük bir yer. Belki bazı kıyı şeritlerinde olabilir ama bizim bu bölgelerde bu tarz şeyler yok. Yani alın güzel bir bu tarz bir yatırım da yapabilirsiniz. Hani ben tek ne yapayım bu parayı koysam, hani bazıları örnek veriyor. Faize koyarım ya ben orayı ne yapacağım, atıl durumda kalacak, bana getirisi ne olacak? Efendim parayı koyarım faize şu kadar. Ya her şeyi koyup da faizi alıp yemek bir marifet değil yani. Nereye kadar yiyeceksin? Ben de iki tabak yemek yiyorum, sen de iki tabak yiyorsun. Ne olacak? Biriktir, biriktir, biriktir. Bize bu dünyada ne faydası olacak? Ahirete de yatırım yapmak lazım. Evet değerli dostlar, arazimiz bu şekilde. Oradan gösterdik. Buradan buraları gösterdin değil mi?
Evet.
Evet, genel olarak gösterdik. Bu arazi bizim tarafımızdan satılacak. Drone'la da bir gösterelim detaylı olarak. Evet, bugünlük bu kadar.
Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana, teslim olmuşken kaderine, apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun.
Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda, yüreğim üşürdü gözlerimden sel olup akan yağmurda. Sırılsıklam ıslanırken ruhum, solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım, ben adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun.
Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu, doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi, ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim.